Değerli dostlar merhabalar, hoş geldiniz. Sınav kadar zor dil bilgisi denemesinin yedincisiyle sizlerle birlikteyim. Bu sefer soruları sevgili Erkan Şahin hocamın X X Large Edebiyat T Y T Dil Bilgisi Soru Bankası'ndan aldım. Gayet güzel sorular. Haydi sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Kıymetli dostlarım, bu denemenin sorularını sizle P D F olarak paylaştım toplulukta. Siz indirdiniz ve çözdünüz diye umuyorum. Ama yok hocam ben P D F'yi henüz alamadım diyorsanız bu videonun açıklamalar kısmında bir link göreceksiniz. Oradan indirip önce kendiniz çözün, sonra benim çözümlerimi izleyin. En iyi verimi bu şekilde alırsınız. Haydi bakalım ilk sorumuz gelsin. Yukarıdaki dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Tam bir sınav sorusu. Ünsüz benzeşmesi, yumuşama, ünlü düşmesi, kaynaştırma, ünlü daralması duyan gelmiş. Şimdi yaşadıklarımdan öğrendiğim derken şurada bir ünsüz değişimi yani yumuşaması gördük değil mi? Şunu bir eleyelim. Bir şey var. Yaşadın mı yoğunluğuna yaşayacaksın. Şurada bak N kaynaştırma harfini gördük. Şunu bir eleyelim. Bir şeyi sevgilin bitkin derken bitkin bitkin. Evet burada bir benzeşmemiz var. Kalmalı öpülmekten sen bitkin düşmelisin. Koklamaktan çiçeği. Evet değerli dostlar, ünlü daralması ve ünlü düşmesi. Hangisi yok? Bakın dikkat, şurada şurada şurada. Şimdi bu kelimenin kökü evet kokmaktır. Kokmaktır. Ama çok dikkat. Kokmak sözcüğünden önce koku ismi olmuş. Sonra L L ekini almıştır. Kokulamak, koklamak. Ve dolayısıyla şurada bir ünlü düşmesi meydana gelmiştir. Hocam nereden anlayacağız bunu? Nereden çıkaracağız? Şuradan. L L eki fiillere gelen bir ek midir? İsimlere gelen bir ek midir? Bir düşün bakalım. L L eki baş isminden başlamak, göz isminden gözlemek, koku isminden kokulamak, koklamak, yumurta isminden yumurtalamak, yumurtlamak. Bak orada da bir ünlü düşmesi var. Bunu sakın gözden kaçırmayın. E dolayısıyla ünlü daralması göremedik. O halde cevabımız da E seçeneği olacaktır. Peki gelsin ikinci sorumuz. Hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Bu makinenin nasıl çalıştığını biliyor musun? Makine. Evet, burada bir şey göremedik. Entelektüel derken kolektif, kolektif, entelektüel, entelektüel. Bak bunlarda tek L vardır, unutmayın. Yanlış. Arabanın egzoz olacak değil mi? Egzoz değil. <laughs> Sanayiye gidin, bu kelimenin bin çeşit yazımını görebilirsiniz. Egzozdur doğrusu. Yanlış. Annesi otuz Kasım doğru. iki bin beş T olması lazım değil mi? Orada bir benzeşme olması lazım. Benzeşmeyi yapmamış. Yanlış.
Öğretmeni güler yüzlü bir insandı derken güler yüz niye bitişik yazılsın? Ayrı yazılacak. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Haydi üçüncü soru. Cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi sevgililer gününde derken doğru, gün adları, özel gün adları büyük yazılır, gelenekte ayrılır. Tamam. Modern roman ile Tanzimat döneminde tanıştık. Dönem adları büyük yazılır, doğru, geleneklerde ayrılır. Türk edebiyatı çıktı sınavda hocam, dikkat. Türk müziği, Türk mutfağı, bakın bunlar küçük yazılır. Aman dikkat, cevap Ceyhan. Araba Sevdası ilk realist romanımızdır. Doğru. Annem ile Hülya teyzem, bu benim teyzem. Dolayısıyla küçük yazılması doğru. O halde cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin dördüncü sorumuz. Boş parantezlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelecek? Cahit Sıtkı Tarancı cümlesi geldiğine göre şuraya bir iki noktamızı koyalım. Yaşamak virgül sevmek gibi gönülden olsun noktalı virgül olursa bir şikayet ölümden olsun. Evet, tırnağımızı kapatalım der. Evet değerli dostlar, şuraya niye noktalı virgül koyduk? Çünkü burada iki tane cümle var. Yaşamak sevmek gibi gönülden olsun. Bir, olursa bir şikayet ölümden olsun. İki, sıralı cümleler elbette virgülle ayrılır normalde. Ama cümlelerin kendine ait bir virgülü varsa bu sefer noktalı virgül kullanırız. O halde iki nokta, tırnak açtık, virgül koyduk, noktalı virgül, tırnağı kapattık. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki gelsin beşinci sorumuz. Cümlesindeki virgülün kullanılış amacı aşağıdakilerin hangisiyle özdeştir? Küçük ağaca zorlukla tırmandı derken buradaki virgül küçük ağaca. Evet, bu anlam karışıklığını önlemek için kullanılmış. Haydi bakalım. Okulumuz Nezahat Güven Anadolu Lisesi ilçenin önemli okullarından biridir. Burada ara sözün başına ve sonuna koymuşuz hocam. Geçelim. Sabah erken uyandım, yüzümü güzelce yıkadım derken hocam sıralı cümleler. Sen bu sınıfın en gayretli öğrencisisin derken özne. Toprak yolun kenarına yığılmış. Haydi kaldır virgülü. Toprak yol olur değil mi? Bir anlam belirsizliği oluşur. O halde cevap Denizli. Şehir hayatının zorluklarını, sıkıntılarını eserinde anlatmış. Evet, eş görevli kelimeleri ayırmışız. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Haydi altıncı soru. Oo, duyan gelmiş. Haydi bakalım. Hangisi yoktur? Hem niteleme hem belirtme sıfatı almış isim. Bak şu detaya da dikkat et. Zamir yapar bunu. Tik atar geçersin. Aman dikkat. İsmin hem niteleme hem belirtme sıfatı. Şimdi şu garip halimden bilen işvilin. Evet, bu soru benim sorum. Şu garip halim. Bak dikkat et. Hal, isim. Şu hal derken belirtme sıfatı, garip hal derken niteleme sıfatı. Eyvallah. Ek fiil almış soru zamiri. Bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Sen neredesindir? Ek eylemin geniş zamanı düşmüş. Düşsün, önemli değil. Soru zamiri cümlede yüklem oluyorsa ek eylem almış demektir. İyelik eki almış, adlaşmış sıfat. Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Evet, tatlı dilli insan, güler yüzlü insan dememiş de tatlı dilli, güler yüzlü. Benim tatlı dillim, benim güler yüzlüm. Evet, iyelik eki almış, adlaşmış sıfatlar. Ünlü düşmesi olan sözcük. E şurada gönlüm hep seni arıyor. Gönül, gönlüm, o da var. Bağlaç görevinde birden fazla sözcük. Şimdi bağlacımız var mı? Şöyle bir silelim. Şu garip halimden bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, eceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Evet, herhangi bir bağlaç göremedik dostlar. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet. Ne diyor? Bu dizelerde için sözcüğü sırasıyla hangi türlerde kullanılmıştır? Yine benim <laughs> sorum. Şarkı dinlerken bazen soru yazabiliyorum. Öylesi sevdiğin için, bir kör düğüm olduğu için, ağlıyorsun için için demedim mi sana gönül? Çok sevdiğim bir şarkıdır. E şuradaki içinlere bakacağız dostlar. Öylesi sevdiğin için derken buradaki içinimiz ilgeç, yani edat. Bir kör düğüm oldu senin için için. Bak bu bildiğimiz iç. Dolayısıyla bu burada isim. Ağlıyorsun için için. Nasıl ağlıyorsun? İçin için. Evet, bu da durum zarfıdır. Zarf. Edat, isim, zarf. Neredesin hocam? Evet, D seçeneği, cevabımız Denizli olacaktır. Peki gelsin sekizinci sorumuz. Cümlesinin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisiyle aynıdır? Atatürk, evet şöyle. Atatürk tüm zorluklara göğüs gerebilmiş, ileri görüşlü büyük bir liderdir. Kesinlikle öyledir. Tüm zorluklara göğüs gerebilmiş, ileri görüşlü büyük bir liderdir. Yüklem. Olan kim? Bizim paşamız Atatürk. Özne. Özne ve yüklemden oluşuyor hocam. Haydi bakalım. Yeni evimiz yemyeşil bir ovanın ortasındaydı. Yemyeşil bir ovanın ortasındaydı yüklem. Olan ne? Yeni evimiz özne, cevabı bulduk. Sınıfın en yaramazını müdür bey odasına çağırdı. Nereye çağırdı odasına? Kimi çağırdı? Sınıfın en yaramazını. Nesne var, dolaylı tümleç var. Eledim. Uzun zamandır beklediğim haberi sonunda aldım. Ne zaman aldım? Sonunda zarf tümleci var. Eledim. Nazım Hikmet'in şiirlerini büyük bir keyifle okurum. Nasıl okurum? Büyük bir keyifle. Zarf tümleci var. Eledim. Sınav sonuçları açıklanınca çocuk çok üzüldü. Ne kadar üzüldü? Çok üzüldü. Miktar zarfı. Dolayısıyla zarf tümleci eledim. Cevabımız A seçeneği. Peki gelsin dokuzuncu sorumuz. Bu cümle için hangisi söylenemez? Yine duyan gelmiş hocam. Yüklemin türüne göre isim cümlesidir. Cevat Şakir Kabaağaçlı Türk kültürünün tanımlanmasında Akdeniz medeniyetine esas alan Mavi Anadolu Hareketi'nin en büyük temsilcisidir. Evet, bu cümle bir isim cümlesi. Yapısına göre girişik birleşik, yani içinde fiilimsi olacak. Evet, şurada bak tanımlama diye bir isim fiil var. Evet, dolayısıyla Girişik birleşik ifadesi doğru. <clears throat> Sıfat tamlamasını derecelendiren bir zarf. Neredesin hocam? Ha, bak dikkat. Nasıl temsilci? Büyük temsilci sıfat tamlaması. En büyük temsilci derken sıfatı derecelendiren bir zarf var burada. Eyvallah. Eki eylem almış birden çok sözcük. Temsilcisidir. Bir. Başka var mı? Başka yok. Sen bir dur. Zamir görevli sözcük kullanılmamıştır. Aman dikkat. Eksi koyun bu tip sorulara. Evet bakıyorum zamir var mı? Zamir, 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 zamir. Yok hocam. Bu doğru. Eki eylem almış bir tane sözcük var. Bir tane yüklem var çünkü. Evet cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet hocam. Ağlatır demişiz. Ben bunu sosyal medya hesaplarımda da sordum. Hakikaten ağlattı. Ağlattı. Bak şimdi. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisi kök türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Adım adım gidelim. Sevdamızın derken bu kelimenin kökü sevmek değildir dostlar. Sevda, sevda. Peki bu sevda sözcüğü nereden gelir? Süveyda, süveyda. Süveyda sözcüğünün evrimleşmiş halidir. Peki süveyda nedir hocam? İşte eskiler, eski zamanlarda insanlar aşk ile süveyda arasında bir bağlantı kurmuşlar. Nedir o bağlantı? Kalp organında olduğuna inanılan siyah bir noktadır dostlar. Siyah bir leke, nokta. Ona süveyda demişler. Eğer bir insan çok böyle Mecnun gibi aşk derdine düşmüşse bu siyahlık kalbinde iyice belirginleşirmiş, kocaman olurmuş böyle kapkara. Tamam? Bak kara sevda diyoruz değil mi? Rahmetli Barış Manço'nun da şarkısı var. Kara sevda. Bak, buradaki kara da zaten Süveyda'nın rengidir. Yani o Süveyda iyice belirginleşir, artık deriden bile görünür hale gelirmiş eskilerin anlattığına göre. Rivayetler üzerine. İşte sevda kelimesi de bu Süveyda kelimesidir aslında. Zamanla seslerini kaybetmiş kaybetmiş sevda olarak kalmış. E dolayısıyla sevda kelimesi sevmekten gelmiyor. Kökümüz sevda, yani isim köktür. Tamam. Ayakları dibinde gün batımının batı, batı. Bunun kökü batmak fiilidir. Tamam. Şimdi bak yine çok problemli. Ve ağzında binlerce güneşin tadı. Tat. Hocam tat kökteş bir köktür. Ne demekti hocam kökteş? Kökteş hem isim olabilen hem fiil olabilen ve aralarında anlam ilgisi olan. Tat, isim, tatmak fiil değil mi? Şimdi ve ağzında binlerce güneşin tadı derken buradaki tatmak fiili midir? Yoksa tat ismi midir? Nasıl anlarız bunu? Aldığı ekten anlarız hocam. Çok basit. Güneşin tadı belirtili ad tamlaması. Güneş isim, tat isim. Şurada da tamlanan eki, iyelik eki var. Demek ki bu tat, isim olan tat. Tatmak fiili değil. Şu yemekten birazcık tatsana deseydi o zaman fiil olurdu elbette. Ama burada isim, dikkat edin. Devam ediyorum. Dilinin ucu derken bu da dilmek fiili değildir.
Bu da sesteş bir kök. Dil isimdir. Evet. Yalnızca kelimesinin kökü yalın ismidir. Evet. Dolayısıyla cevap B seçeneği olacak. Hakkını veren bir soru gerçekten. Yani sosyal medyada sordum ben bu soruyu. Ya hocalar bile, bazı öğretmen arkadaşlarım bile <laughs> özelden mesaj yazdı. Hocam bu soru ne böyle diye. Vallahi dedim koyduk ya kitabın içine, böyle sorular da var. Eğlendirici bir soru, bir şeyler öğretici bir soru. Bak Süveyda, Sevda, bunu öğrenmiş olduk. Kara Sevda'daki kara ne alaka? Hani yoldan geçen birine sor kara sevdayı duydun mu diye, mutlaka duymuştur. Bizim oğlan kara sevdaya tutuldu derler. Peki sor bakalım o kara nereden geliyor? Yani dilimize, kültürümüze o kara sözcüğü nereden yerleşmiş? Bak entelektüel bir şey, birikim de edinmiş olduk sorudan, tamam. Süveyda'nın rengidir o siyahlık, tamam. Evet değerli dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorumlarınız, paylaşımlarınız, beğenileriniz, her türlü desteğiniz için hiçbir şey yapamasanız bile yorumlar kısmına bir teşekkür ederim. Zor olmasa gerek. Benim öğrencilerim nazik, kibar, kadir kıymet bilen insanlardır diye düşünüyorum. Bir teşekkür ederim, zor olmasa gerek. Bir sorunuz varsa zaten elimden geldiğince cevaplıyorum dostlar. Tamam. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Bu videodan sonra bir A Y T denememiz gelecek. Yine X X Large Edebiyat yayınlarından bir de A Y T denemesi yapacağız. Sanıyorum pazartesi günü o da kanalda olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.